Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ne kutlamasından bahsediyorsun?
Bugün sekiz Mart değil mi?
Evet. Ama benim için bir kutlama değil.
Niye? Ne oldu ki?
Cenaze evinde hiç kutlama olur mu?
Kim öldü ki?
Kadınların hayalleri, özgürlükleri, gülüşleri öldürüldü.
Kim tarafından?
En üzücüsü de bu ya. En sevdikleri tarafından.
Seni anlıyorum.
Anlayamazsın. Ben bile bu yüzyılda olanları anlayamıyorum.
Umarım bir gün sözde değil, gerçek anlamda Kadınlar Günü'nü kutlayabiliriz.
Umarım.
Bu arada senin sesin güzelmiş.
Bütün kadınların sesi güzeldir. Yeter ki kendi şarkılarını özgürce söyleyebilsinler.